Merdivenlerinde siz ve değerli heyet üyelerinde bir hatıra fotoğrafı
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyetimizin kuruluşunun 98. yılında Kocaeli İş Kadınları ve Yöneticileri Derneği üyeleri olarak manevi huzurunuzdayız. Çalışan, üreten, muasır medeniyetler seviyesinin de üzerine çıkmayı hedefleyen çağdaş Türk kadını olarak bizlere tanımış olduğunuz haklara sahip çıkacağımıza, Türk kadınının gücünü arttırmak adına var olan gücümüzle çalışacağımıza, Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet yaşatacağımıza söz veriyoruz. Sonsuz sevgi ve saygılarımızla Kocaeli İş Kadınları ve Yöneticileri Derneği Başkanı olarak üyelerimiz adına defterimizi imzalıyorum.
Tören bitmiştir. Arz ederim.